İnme tedavisi nasıl yapılır? İnme tedavisinde ilk amaç, beynin sağlıklı kan akışını yeniden sağlamaktır. Beyin damar tıkanıklığına bağlı gelişen inmede, belirtiler başladıktan sonraki ilk 4,5 saat içinde damar açıcı ilaç tedavisi uygulanabilir. Bu tedaviyle hastaların felç düzeyleri azalır. Ancak beyni besleyen ana damarlar pıhtıyla tıkanmışsa bu geniş damarların içindeki pıhtı kitlesinin eritilmesinde ilaç tedavisi yeterli olmayabilir. Bu durumda anjiyografik yöntemle atar damarın içine girilir. Beyni besleyen damarlara doğru ilerlenir ve felce neden olan tıkalı damara ulaşılır. Damarı tıkayan pıhtı özel geniş çaplı kataterlerle emilerek veya geriye çekilebilir stentlerle tutulup damar içinden çıkarılır. İnme hastası yakın nörolojik takip ve inme sonrası gelişebilecek risklerin yönetimi için mümkünse inme üniteleri ve nöroloji yoğun bakımda takip edilmelidir. Akut inme tedavisinde ikincil amaçsa erken dönemde inmenin tekrar etmemesinin önlenmesidir.